Baktım sana göremedim.
İşlerim var da çıkacağım zaten Gülsüm.
Ne oldu? Neden böylesin?
Öyle işte Gülsüm. Sevip mi yansam, sözümü çiğneyip mi yansam bilmiyorum Gülsüm. İkisi de yangın yeri. Ferhat, teyzemin oğlu.
Söyle.
Bak Yiğit'e de söyledim.
Abidin. Ah.
Uyandırdım mı Gülsüm, pardon.
Yok. Ne oldu, Necdet mi uyandı, ağlıyor mu?
Hayır hayır, sen yat dinlen. O uyuyor zaten. Ben çıkayım.
Desene gerçekten benim gerginliğimi hissetmiş yavrum. Benden uzaklaşınca o bile huzura erdi.
Gülsüm neden böyle konuşuyorsun? Ne oluyor? Bak dilsiz olanları anlattı bana.
Yok bir şey söyledim. Uykusuzluktan.
Hayır Gülsüm, bu senin ilk uykusuz günün değil. Başka bir şey var. Bak Gülsüm ne olur. Ne saklıyorsan ne olur bana söyle Gülsüm. Akıl akıldan üstündür. Belki bir yardımım dokunur.
Sorma ne olur artık yeter sorma. Ben her şeyi unutmak istiyorum. Adımı, soyadımı, her şeyi. Bütün geçmişimi unutmak istiyorum. Bir tek oğlumu hatırlamak istiyorum. Bir tek Necdet'imi hatırlamak istiyorum. Bir de seni.
Keşke olabilse.
Tabii senin de unutmak istediğin şeyler var değil mi? Benimle ilgili, geçmişle ilgili.
Asla. Asla Gülsüm. Bak ben seninle geçen bir saniyeyi bile feda etmem hiçbir şey için. Tamam mı? Bak ne olur böyle şeyler söyleme. Sakın. Bir daha söyleme ne olur.
Pardon. Bunu konuşmuştuk. Özür dilerim.
Evet.
Ee, tamam. Sen bir Necdet'e bak istersen, ben de üstümü değişip ben geliyorum.
Evet. Tamam.
Aa, bahçeyi mi hazırlıyorsun? Serin değil mi?
Ya biz dilsizle şöyle dışarıda bugün biraz kafa dağıtalım dedik Gülsüm.
Oh.
Herkes de odasına çekildi zaten. Namık Bey'le Handan Hanım da yemeyeceklermiş.
Ver bakalım.
Başka bir şey kaldı mı götürülecek?
Ee, şunları da alabilirsin. Peçeteler gitti değil mi?
Götürdüm.
Hülya, şöyle iki tabak daha koy masaya. Siz de bizle yiyin bu akşam olur mu?
Ee, yok Abidin Bey, olur mu öyle? Ben e, ara ara gelir, bir ihtiyacınız var mı diye bakarım.
Ya ben de otururum işte biraz. Boş ver, sen de hazır işin yokken değişiklik olur hadi.
Bakarım.
Olur olur, hadi.
Oo maşallah. Biz yemeğe gerek yok, keyfimiz kalmadı dedik. Millet çilingir sofrası peşinde ha?
Anne, sen de bize ye bu akşam.
Yok. Size afiyet olsun.
Hadi ne götürüyoruz?
Sağlığa, mutluluğa.
Ben de suyla eşlik edeyim malum.
Hülya, hadi sen de kendine bir servis aç.
Yok ben iyiyim böyle Abidin Bey.
Bak kızacağım ama ha. Hadi. Hadi.
Peynir ister misin?
Alayım bir iki parça o zaman.
Dilsiz.
Sağ ol kardeşim.
Ya şöyle ya.
Teşekkürler.
Ne istersin?
Ee, ben alırım sonra.
Aa, servis yapanı buldun işte, tadını çıkarsana Hülya.
<laughs>
Keyifle. Aşk olsun kardeşim.
Olsun tabii ya. Aşk.
Aa, tebrik ederim bu arada Hülya. Zeynep abla söyledi. Teyzenin oğlunu nişanlamışsınız, yüzükler takılmış.
Ya evet, yani onlar zaten uzun süredir konuşuyorlardı. Kız da işte böyle yüzük falan diye tutturunca nişanlandılar.
Allah mesut etsin. E darısı başınıza artık.
Yani yüzük dediğin bir metalle taş nihayetinde. Allah sonlarını hayır etsin diyelim.
Ha, gönüller sözlensin yeter diyorsun yani ha Hülya?
Yani.
Afiyet olsun.
Buyur teyzemin oğlu, gel.
Buyur abi gel.
Daraldım biraz, dolaşacağım.
O zaman afiyet olsun.
Ne düşünüyorsun? Ne iş yapacağım diye değil mi?
Evet.
Ee, buldun mu?
Biliyorum zaten. Marangozluk.
Gerçekten.
Evet. Anlarım bak. Vallahi ya bak. Bizim Yaşar Usta var Eminönü'nde. Ben küçüklüğümden beri onun yanına gider gelir yardım ederim ona. Hatta o bana der ki böyle Abidin senin gibi bir elemanım olacak. Ben bu dükkanı uçururum falan der ya. <laughs> Vallahi kız. <laughs> Allah Allah. İnanmıyor ya.
<laughs> İnandım. <laughs> Tamam inandım. Ama ben de çalışırım. Hatta aynı zamanda bir okula da giderim.
Bir de müstakil bir ev alırız. Ha? Tek katlı.
Bahçesi de olur. Sen de bir kamera yaparsın marangoz bey.
<laughs> Yaparım tabii. Gölge olur.
Güzel olur.
Hatta Necdet'e bir de kardeş gelir.
Belki kız olur.
Kim bilir?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.